Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün yepyeni bir e, video ile beraberiz arkadaşlar. E, bugün yeni açılan e, pardon pardon yeni açılan e, as, yeni açılan Facebook grubumuzu e, söyleyeyim size. Aslında yeni değil ama e, gene de şey, yani burada eğlenceli şeyler yayınlamaya çalışacağız. Aslında ben buraya video bile atmıştım ama nerede hakkında, tamam neyse. Ee, şu an elli iki beğenmemiz var arkadaşlar. yüzde yüz yanıtlama oranı. Yani gördüğünüz gibi ha, e, gelirseniz eğlenceli şeyler paylaşmaya başlayacağız. Aslında hala baş-, ba-, paylaşıyoruz. Şimdi YouTube sayfamıza girelim. Şöyle gördüğünüz gibi doksan iki aboneyiz. üç bin yedi yüz yetmiş iki görüntülenmemiz var. Ee, video yöneticisine girelim. Yani neyse, bunlara girmeye gerek yok. İşte, e, bu sayfaya gelirseniz severim, e, sevinirim. B T'nin gücünü gösterip on like atarsanız da beni sevindirmiş olur, olursunuz. E, şimdi neden videoyu ben de onu da söyleyeyim. Bilgisayarım bozuktu on beş tatilde. E, yeni bilgisayar sistemi yaptım. on like ve üstü gelirse hani, e, bilgisayarımın sistemini göstereceğim burada. Sonra başka, e, şey T O K vardı. Ona girdim. Onun için giremiyordum. E, bu kadar. Yani güzel şey yaparsınız. Hani gelirseniz burada eğlenceli şeyler. Bazen, e, şey bile olacak. Neydi onun adı ya? E, adını unuttum. Şey, çekilişler falan da olur. Bu kadar arkadaşlar. Bu bir, e, şey videosuydu. Hani böyle yeniden başlıyorum gibi. Onun için bir şeydi. E, izlediğiniz için teşekkürler. Sayfaya gelmeyi unutmayın. Eğlenceli şeyler paylaşıyorum. İyi günler, iyi oyunlar.